Bilimsel eczacılığın yüz seksen ikinci yılı bu yılda pandemi gölgesinde kutlandı. Edirne Eczacılar Odası'nda düzenlenen etkinliğe katılan oda üyesi eczacılar yakalarına siyah kurdele takarak Kovid on dokuz nedeniyle yaşamını yitiren meslektaşları için saygı duruşunda bulundu. Edirne Eczacılar Odası Başkanı Eczacı Uygar Güler, basın mensuplarına yaptığı açıklamada on dört Mayıs Eczacılık Günü'nü buruk kutladıklarını söyledi.
Bilimsel eczacılığın yüz sekseninci yılını ne yazık ki bu senede buruk bir şekilde karşılıyoruz. Ne yazık ki pandemide elli bir eczacı meslektaşımızı ve on bir eczacı teknisyenimizi kaybettik. Geçen Nisan aylarında Edirne Doruk Eczane sahibi Süreyya Zıpkınkurt meslek büyüğümüzü kaybetmiştik. Aralık ayında da Eset Çacan Eczane sahibi Tevfik Fikret Atılgan meslek büyüğümüzü kaybettik. Acımız büyük. Onların nezdinde ben tüm sağlık şehitlerini saygı, rahmet ve şükranla anıyorum.
Eczacıların sağlık sistemine katkı sunmak için her türlü fedakarlığı yaptığını söyleyen Güler, üzülerek belirtmek isterim ki pandemi ortamını fırsata çevirmek isteyenler, özellikle internet ortamında saklama ve dağıtım koşulları denetlenemeyen takviye edici gıdalar, merdiven altında ruhsatsız üretilmiş maske ve dezenfektanlar pazarlayarak halk sağlığını tehdit ettiler. Bu noktada güvenilir ürün ve güvenilir bilginin eczaneler olduğunu halkımıza bir kez daha hatırlatmak adına çalışmalar yaptık. Yasa koruyuculardan internetten satışı yapılan bu ürünlerle özellikle takviye edici gıdalarla ilgili bir düzenleme beklemekteyiz dedi. Oda Başkanı Güler, vatandaşlara sırası geldiğinde aşılarını mutlaka yaptırmaları çağrısında bulundu.
İki noktaya dikkat çekmek istiyorum. Ne yazık ki pandemide özellikle sosyal medya ve basında bir bilgi kirliliği var. Vatandaşlarımızdan bir ricam var. Aşı reddine mahal, ver, mahal vermeden sırası gelen tüm vatandaşlarımızın aşılarını olmalarını rica ediyorum. Bir de aşı ancak tüm dünyaya yayıldıkça, salgın mümkün olan insan sayısı aşılandıkça bitecek, azalacak. Dünyada sosyoekonomik düzeyi az olan birçok ülke var ve bu aşılara ulaşamıyorlar. Bu yüzden Türk Eczacıları Birliği ve Edirne Eczacı Odamızın da ortak görüşü olarak aşıda patentin son bulmasını ve aşının tüm dünya halklarına bir an önce dağıtılmasını talep ediyoruz. Tekrar tüm meslektaşlarımın on dört Mayıs Eczacılar Günü'nü buruk da olsa kutluyorum ve halkımıza da eczanenize güvenin, eczane güvendir demek istiyorum.